Bir aşiret reisiyle tanıştım. Ben dedim ki bak işte ben baba tarafından Seyyid Şerif'im, işte anne tarafından da Türkmenim. O dedi işte ben de Arap'ım, işte filanca aşiretten filan, işte şuradan şuradan da Haşimiliğe bağladı kendini. Tamam dedik, ayrıldık. Kendisiyle yine Suriye'de karşılaştık. Bana tanımadı beni o aradan çünkü bayağı zaman geçmişti. Kendisini Kürt aşiret lideri olarak tanıttı. Tamam dedik ona da.
O kadar mı değişir bir insan hocam?
Yani hani Kürtçe konuştuk. Kendisi Kürtçe de biliyordu yani. Ben de konuştum kendisiyle Kürtçe.
Yine mi tanımadı hocam?
Tanımadı çünkü bu defa da ben çok uzun süredir oradaydım. İşte sakalım filan uzamış, böyle tanımaması mümkün değildi zaten. Konuştuk. İşte dedi ki ben Türkmen aşireti lideriyim. Dedim dur. Bir dakika, bir dakika dedim dur.
Orada dur artık, yeter ya.
Evet, bir dakika daha yeter dedim. Sen dedim bak, he, beni tanımadın dedim.
Türkmen deyince durdunuz hocam.
Seni dedim ben Arap aşiret lideri olarak tanıdım. Kürt aşiret lideri olarak tanıdım. Şimdi de Türkmen aşiret lideri. O, bu nasıl oluyor dedi. Güldü dedi. Benim babam Arap dedi. Tamam dedim. Annem Kürt dedi. Dedim. Dayım da Türkmen dedi. Başladı gülmeye yani. Hani biraz bölgede hayatta kalma adına da hani kim kuvvetliyse, güç kimdeyse biraz daha orada onun seveceği şeyleri söylemek yaygın.